Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir oyunla birlikteyiz. Ben bunun birinci bölümünü çekmiştim. Şimdi de ikinci bölümünü çekiyoruz. Continue, hadi bakalım. Ay. Aynen.
Granny.
Hı. Bakalım gençler, nasıl bir video olacak bilmiyorum. Siz bu videoyu şöyle bir beğeni butonumuzu yaparsanız çok mutlu olurum. Bu arada hemen size bir küçük bir duyuru yapayım. Şimdi artık 542 bir yok 541 abone sayım var. Bu 541 abone iyi mi? İyi. Benim için güzel bir sayı. Yani bu durum beni iyi mi ediyor, kötü mü ediyor? Bence iyi ediyor. Niye? Çünkü eğer 1 milyon olursak benim için de sizler için de harika olur. Öyle bir başlayalım bakalım. Şimdi. Al bunu. Şöyle açayım. Drop bırak buraya. Ses yaptım. Çabuk olursam bitirebilirim şu işi. Ama kapıyı. Oha! Bu nedir ya? Dırrrr. Bir taktik yapacakmışlar. Tamam mı? Daha iki. Yani ikinci bölüm. Bu sefer çok bırakıp bir tane taktik yapacağım. Yürür müsün? Al bunu. Drop. Hadi artık. Dön. Kapat. Oh tamam. İleride bu yok. Çıkıyorum. Ya babaanne burada mısın ya? Pıy. Pis babaanne. Ben senin. Ya orada olduğunu.
Ve saat 5 gibi de bir oyun daha var. Onu da çekeceğim. Hemen size vereyim. Bugün günlerden 23 Ağustos Cuma. Evet, 23 Ağustos Cuma. Ve saatler 15 15 15 04 15.04, yani saat 3.
Wolf Game. Play now.
Ben de dedim ki şu videoyu bir çekeyim dedim. Bu kadar bu oyunumuzun ikinci bölümü nasıl bir video olacak bilmiyorum.
Benim de kanalıma abone ol.
Ben zaten kendi kanalımda bir değişiklik daha yaptım. Onu da izlemeyi unutmayın. Burası ne güzel. Olmaz.
Canlı yayınlarda olarak da.
Zaten yerim. He, bu arada canlı yayınıma girmek istiyorum. Ama canlı yayınımda olmuyor. Yani giremiyorum canlı yayınıma. Yani canlı yayınıma girmek istiyorum. Ama birisi bana telif attı. Şimdi giremiyorum. O telif attıysa daha sonra diğer telif attıysa bana bir kişi, bu sebepten dolayı ben canlı yayınlarıma giremiyorum. Ve yani olmuyor yani. Çıkayım.
Televizyonu mu kıstınız? Ha?
Evet. Sonra
Ha?
videodayım.
Niye kıstınız?
Videodayım çünkü.
Ha.
Babaanne. Koş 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 koş. Buradan da lan. Gelme ya, gelme ya.
Gerizekalılar ya.
Gelme ya. Ne oldu şimdi?
Yok kanka, yüreğim kaçtı. Anam.
6 dakika kayıttayım ya.
Böyle iş mi olur ya yani? Hani hayatımda hiç şöyle bir şey gelmedi mi? Bir ses de yapacağım o zaman.
Telefonumuzu.
Al bunu. Bak şunu aç. Yani bak sesle çünkü kapıyı açtığı için ben de bu sefer böyle çıkıyorum arkadaşlar. Ve bu arada saat 6:30 gibi de ama çok güzel bir video geliyor. Onu sakın kaçırmayın, böyle eğlenceli ama Ege Kırkık kanalında değil bu sefer. Bu sefer de küçük çocuklara özel bir video yayını yapmayı düşünüyorum. Saat 6:30 gibi. Bakın mesela 7 dakikalık kayıttayım ben. Bak bunu oynuyorum. Sonrasında size videomuzu bitireceğiz. Yani bu son oynayışım. Bir daha öldüm, bitireceğim oyunu. Ya daha doğrusu, videoyu daha doğrusu. Aşağıya ineceğim ya. Aklıma. Ya gelme bir kere de ya. Gelme ya. Gelme ya. Dur babaanne ya. Her yere. Gir şuraya. Bunun buraya. Bunun gir buraya. Kaç.
SG.
Gelmesene.
Yardım edin ananı.
Ya. Girip girip duruyor. Bir babaanne. Aç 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 aç.
Kaç ananı avra.
Aç. Ananı. Hayır.
Öldüm geberdim sizin yüzünüzden ya Allah.
9 dakikada kayıttayım. Neyse.
Jale hadi.
Where are you?
Granny aradı.
Do you want to play hide and seek?
Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
I see you.
Böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız kanalımızda
Dale, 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 dale. Hey.
senin de Aybek oldu. 5. bölüm oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı da unutmayın. Bu arada Instagram hesabım da var. Instagram hesabım da şu Ege 42 42 Ege. Oraya girin. Çok iyi paylaşımlar yapıyorum orada da. Farklı bir görüşmek üzere. Hoşçakalın.